Özgür Haber'den herkese iyi akşamlar. Bugün depremin on dokuzuncu günü, can kayıpları artıyor. Depremden zarar gören halkla dayanışma çalışmaları ise devam ediyor. Gençlik örgütleri Eskişehir'de uzaktan eğitim istemiyoruz, üniversitelerden vazgeçmiyoruz şiarıyla eylem yaptı. Günün diğer gelişmeleriyle Özgür Haberler başlıyor. Depremin on dokuzuncu gününde can kayıpları artarken faşist şeflik rejimi depremi ranta ve fırsata çevirmenin derdinde.
Depremin on dokuzuncu gününde bölgede depremler sürüyor. Dün akşam Antakya'nın Defne ilçesinde beş nokta sıfır büyüklüğünde, Maraş'ta dört nokta bir büyüklüğünde, Adana'nın Saimbeyli ilçesinde de üç nokta beş büyüklüğünde depremler meydana geldi. Depremin ardından enkazlardaki arama çalışmaları tamamlanmadan alelacele başlatılan enkaz kaldırma çalışmaları ise devam ediyor. Diyarbakır Barosu'nun hasarlı binalarda yıkımı tedbiren durdurma talebi önce kabul edildi, daha sonra yıkım durdurma kararının sehven verildiği belirtilerek iptal edildi. Yıkımın tedbiren durdurulma kararını duyuran Baro daha sonra yaptığı açıklamada kararın sehven verildiğini belirterek iptal edildiğini açıkladı. Depremin ardından sıfırdan inşa edeceğiz ama bize bir yıl müsaade diyen faşist şef Erdoğan, OHAL kapsamında yerleşme ve yapılaşmaya ilişkin kararname yayımladı. Yabancı kişi ve kuruluşların deprem bölgesinde konut ve iş yeri yapabileceklerini içeren kararnameye göre iskan alanları, fay hattına mesafesi, zeminin elverişliliği, yerleşim merkezine yakınlığı gibi kriterler gözetilerek bakanlıkça resen belirlenerek ilgili kurumlara bildirilecek. Deprem bölgesine binalara verilen hasar raporları ve ardından ilan edilen inşaat projelerindeki acele endişeye neden oluyor. Uzmanlar enkaz kaldırma ve bina hasar tespitinde temkinli olunması ve inşaat projelerinin aceleye getirilmemesi konusunda uyarıyor. İmar affı çıkarılırken depremde büyük bir yıkım yaşanacağını öngören iktidarın iki bin on sekiz yılında yaptığı düzenlemede yapı kayıt belgesi aldıktan sonra deprem sonucu yıkılan bir bina ile ilgili bakanlık ve belediyelerin yasalar karşısında sorumsuz kılındığı ortaya çıktı.
Depremin ardından siyasi partilerin ve kurumların depremden zarar gören halkın ihtiyaçlarını karşılamak için seferberliği sürüyor.
Bize gönderen herkese çok teşekkür ederiz. Gönüllü arkadaşlarımızdan da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hatay'ın Defne ilçesi Harbiye Kariyer Mahallesi'ndeki taziye evindeki depremden etkilenen halk kendileriyle dayanışma içinde olan halka teşekkür etti.
Depremden ötürü bize destek veren, esirgemeyen bütün Türkiye'deki vatandaşlarımıza, halklarımıza teşekkür ediyoruz. Bizdeki mevcut fazla ürünlerimizi Antep ve Adıyaman'a sevkiyatını şimdi gerçekleştirmek üzere gönderiyoruz.
Depremzedeler E S P'nin yürüttüğü dayanışma çalışması sonucu kendilerine ulaşan malzemelerin bir kısmını Antep, Maraş ve Adıyaman'daki depremzedelere gönderdi. E S P Eş Genel Başkanı Özlem Gümüştaş, Beksav ve Tiyatro İmge emekçileri, Kariyer Taziye Evi'ndeki depremzedelerin verdiği malzemeleri Antep, Maraş ve Adıyaman'daki depremzedelere ulaştırmak üzere yola çıktı. T T B Merkez Konseyi Başkanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı ve T T B yöneticileri Adıyaman'daki sağlık kurumlarını, sağlık birimlerini ve koordinasyon merkezlerini ziyaret etti. Tüm olanaksızlıklara rağmen bölgede görev alan hekim ve sağlık emekçilerine halk adına teşekkür eden Fincancı izlenimlerini paylaştı.
En büyük yakınmalardan biri oydu mesela bizim alanda e, gezdiğimiz yerlerde dile getirilen. Arama kurtarma zaten çok geç başladı. iki üç gün boyunca hiç arama kurtarma olmadığını belirtti insanlar.
Fincancı, depremin yaşandığı bölgelerde en dikkat çeken hususun sağlık hizmetinde yaşanan ayrımcılık olduğuna dikkat çekti.
Ayrımcılık olduğunu gözledik gerçekten. Ee, kamu otoritesi e, siyaseten kendisine yakın olan birimlerde hastane ayakta olsa bile sağlık hizmeti sunumunu yapabilecek bir takım çadır sağlık birimleri oluşturmuş, oluşturmaya çalışmış. Ama e, örneğin Hatay ilçelerinin bir kısmı İskenderun gibi, Samandağ gibi, Antakya gibi çok dilli, çok kültürlü olanlarda e, böyle bir hizmet sunumunun olmadığını ama kolluk görevlilerinin mevzul miktarda olduğunu gördük. Yani bir güvenlik e, sistemi oluşturmaya gayret etmişler uzun namlulu silahlarla, özel harekat çalışanlarıyla, ama e, sağlık hizmeti sunumu konusunda herhangi bir çaba sarf etmemişler.
Şimdi Özgür Genç Kadın Merkezi Koordinasyon Üyesi Berfin Polat konuğumuz olacak. Berfin merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Evet, sekiz Mart haftasını kadından kadına dayanışma haftası ilan ederek iki Mart gecesi Antakya'ya doğru yola çıktığınızı duyurdunuz. E, ve kadınlara da bu yönde çağrılar yaptınız. Bu sekiz Mart haftasında neler planlandı, neler yapacaksınız ve talepleriniz nelerdir?
Öncelikle e, deprem bölgesinde yaşamını yitirenleri anarak başlamak istiyorum. Yani Maraş merkezli gerçekleşen depremde on binlerce insanımızın yaşamını yitirmesinin e, bir depremden kaynaklanmadığını da söylemek gerekiyor. İşte devletin e, sömürü ve rant politikalarıyla birlikte e, yani binlerce, on binlerce insanımız yaşamını yitirmiş oldu ve deprem bölgesinde yani e, adeta ölüme terk edildiler. Hiçbir yardım ihtiyaçları gitmedi, arama kurtarma gitmedi. Bunun beraberinde bölgeye giden birçok devrimci sosyalist örgütler orada halkla dayanışma içerisinde oldu. Biraz deprem bölgesinde yani daha özelde kadınlar neler yaşıyor onlara da bakmak gerekiyor. Yani örneğin yani birçok yardım gitti deprem bölgesine. E, yardım tırları oluşturuldu, yardımlar toplandı her kentten ve gönderildi. Ancak bu yardımların kadınlar açısından çok sınırlı bir biçimde ulaştığını söyleyebiliriz. Örneğin iç çamaşırı, pet, tampon gibi yani hijyen ihtiyacını karşılayabilecek hiçbir şey neredeyse çok sınırlı bir şekilde kadınlara ulaştırıldı. Bunun beraberinde yani e, deprem bölgesinde, deprem sonrasında kadınların hijyen koşullarını sağlayamamasından kaynaklı ve buna ulaşamamasından dolayı birçok kadın sağlığı da ya kadın sağlığı sorunu ortaya çıkmış oldu. Yani özellikle kadınların e, ya genital bölgelerinde kaşıntıların olması, mantarların oluşması, e, enfeksiyonların oluşması kadın sağlığı açısından yani ciddi bir yerde duruyor. Bunun beraberinde ise bölgede herhangi bir şekilde bunu önleyebilecek bir önlem alınmadı. E, yani devlet tarafından e, kadınlara özel ihtiyaçları sağlanmadı veya işte bu enfeksiyonların, bu kadın sağlığının e, korunması için herhangi bir adım atılmadı. Buradan yola çıkarak da aslında yine birçok kadın örgütü ve aynı zamanda e, Sosyalist Kadın Meclisleriyle birlikte biz e, bir tane kadın yaşam noktası kurduk. Yani bu kadın yaşam noktasında da kadınların temel ihtiyaçlarını karşılamak e, bizim öncelikli hedeflerimizden biri oldu. Yani iç çamaşırından tutalım da e, pet ihtiyacına e, ve aynı zamanda e, kadınların e, deprem bölgesinde e, regliyi çok ağır koşullarda geçirdiklerini de gördük. Bununla birlikte kadın dayanışmasını nasıl büyütebiliriz? Biraz buradan doğru tartışarak aynı zamanda bir sekiz Mart sürecindeyiz. Yani sekiz Mart bizim için ve aynı zamanda dünyada da bir e, mücadele günü. E, devletle karşı karşıya geldiğin, kadınların sokakları zapt ettiği e, ve e, sözünü söylediği, sloganlarıyla birlikte alanlara çıktı bir mücadele günü. Bu mücadele gününe giderken gerçekleşen deprem de e, bizim aslında acımızın ve öfkemizin sokağa taşabileceği ilk bir durak olarak görüyoruz sekiz Mart'ı ve bu sekiz Mart'ı da bununla birlikte böyle örgütlemek gerektiğini düşünüyoruz. sekiz Mart'a giderken de e, deprem bölgesinde e, kadınların yaşadığı sorunlar e, beraberinde birlikte e, kadından kadına dayanışmayı büyütelim ve deprem bölgesine, deprem bölgesindeki kadınlarla sekiz Mart'ı karşılayalım e, diyerek bir kampanya gerçekleştirmiş e, olduk. Yani böylece başladık. Yani deprem bölgesinde kadın sağlığının yanı sıra istismar, e, taciz, kadına yönelik şiddet, bunların hepsinin çok üst düzeye ulaştığı haberlerini de görüyoruz. Yani örneğin daha bugün e, evi yıkılan ve eski eşinin evine dönmek zorunda kalan e, kadının üzerine e, eski eşi tarafından kaynar su dökülüyor ve ölüme, yani öldürülmek isteniyor. Yani kadınlar bunları çok yaşıyor. E, yani depremzedelere vereceklerini söyledikleri yardımlarda aile ve evli olma koşullarını öne sürüyorlar. Yani evli olmayan kadınlara yine bir şey sunmuyorlar. Bunun beraberinde de işte deprem bölgesinde ailesini yitirmiş, ailesi olmayan çocukları tarikat yurtlarına, cemaat yurtlarına daha geçtiğimiz aylarda çocuk istismarıyla anılan Hiranur Vakfı'nın bağlı olduğu İsmail Ağa Cemaati'nin yurtlarına çocukların yerleştirildiğini de görmüş olduk. Aslında bizim buradaki mücadelemiz yalnızca e, hani deprem bölgesinde e, bir dayanışma götürmek değil, aynı zamanda devletin teşhirini de örgütlemek, sokaklara çıkmak, sokaklarda işte e, hem kadınların hem çocukların yaşadığı bu soruna, yaşadıkları bu şiddete ve istismara karşı e, birlikte olmak, birlikte mücadele etmek, birlikte ses çıkarmak. E, bizim temel hedeflerimizden biri de bu. E, yani deprem bölgesinde sekiz Mart haftası önümüzde e, bir sekiz Mart haftası var ve bu sekiz Mart haftasını deprem bölgesindeki kadınlarla birlikte geçirelim ve bu haftayı da kadın dayanışması ekseninde kadından kadına dayanışmayı büyütüyoruz diyerek bir e, dayanışma haftası ilan edelim dedik. Bunun dışında zaten sürekli deprem bölgesindeyiz. Kadın yaşam noktamız ve kadın yaşam çadırımız var. Burası, buraya ihtiyaçları her seferinde e, yani temin etmeye, yardımları toparlamaya çalışıyoruz. Her kentten yardımlar toparlamaya çalışıyoruz ve deprem bölgesine de daha özelde sekiz Mart haftasında e, gidip orada çeşitli çalışmalar yapmak istiyoruz. E, örneğin iki Mart günü yola çıkacağız ve bu iki Mart'ta yola çıktığımızda yanı başımızda birçok e, sağlıkçı kadınla birlikte gitmek istiyoruz. Hukukçu kadınlarla birlikte gitmek istiyoruz. Psikolog olan kadınlarla ve aynı zamanda orada kadın dayanışmasını büyütebilecek tüm kadınlarla e, yola çıkmak istiyoruz. Bununla birlikte oraya gittiğimizde kadınların deprem bölgesinde yaşayabileceği bir e, şiddet, taciz gibi e, ve istismar, çocukların istismar edilmesine yönelik her türlü saldırıya karşı, kadın düşmanlığına karşı neler yapabileceğimizi de orada kadınlarla konuştuğumuz, kadınlarla e, yani o deprem bölgesinde buna maruz kaldıklarında neler yapabileceklerini de konuşabileceğimiz seminerler ve buluşmalar yapmak istiyoruz. Orada çocuklarla etkinlikler yapmak istiyoruz. Kadınlarla birlikte e, götürdüğümüz e, doktor arkadaşlarımızla, hemşire, sağlıkçı arkadaşlarımızla birlikte kadınların sağlık kontrollerinin yapılmasını ve aynı zamanda deprem koşullarında, şimdi çadırlarda yaşıyorlar insanlar. O çadır koşullarında sağlıklarını nasıl koruyabilecekler veya kendilerini, yani bu hijyeni nasıl sağlayabilecekler, bunları daha özelde e, sağlıkçı arkadaşlarımızın anlatımıyla buluşma yapmak istiyoruz deprem bölgesinde. E, ve bir, bir diğer noktası da aslında sekiz Mart'ta giderken kadınlarla birlikte olmak, birlikte vakit geçirmek ve o deprem bölgesinde yaşadıklarımızın sebebini tartışmak istiyoruz. Bugün E, tek başına bir doğal afet gibi açıklanıp geçilebilecek bir mesele olmadığını biz de biliyoruz. Devlet nerede diye soranlara aslında bu sekiz Mart'ta, her sekiz Mart'ta olduğu gibi bu sekiz Mart'ta da devletin nerede olduğunu e, göreceğiz, tanıklık edeceğiz. sekiz Mart'ta sokağa çıkan kadınların karşısında olacak e, yine, yine bir barikat başında e, biz e, devletle karşı karşıya kalacağız. Aslında devlet nerede sorusunu e, bizzat görmüş olacağız. Bugün devletin nerede olduğunu deprem bölgesindeki mültecilere yönelik saldırılarında da görüyoruz. Veya işte burada deprem bölgesindekilerle dayanışma içerisinde olduğumuzda yardımlarımıza el koyulmasından veya engelleniyor oluşumuzdan da görüyoruz aslında devletin nerede olduğunu. Bu sekiz Mart'ta daha özel görmüş olacağız. Bununla birlikte işte iki Mart'ta yola çıkacağız ve bu yola çıkarken de e, şimdi bir dayanışma e, kampanyası biçiminde bir ihtiyaç listesi yayınlamış olduk. Bu ihtiyaç listesini tamamlamaya çalışıyoruz. Ancak tek başına bir gidişle veya bir e, topla, toplanan yardımla çözülebilecek de bir şey değil. Orada kadınlarla birlikte birçok, yani orada halk kendi öz örgütlülüğünü kurmak zorunda. Orada bir yeni yaşamı inşa etmek zorundayız. Yeni yaşamı da inşa edecek olan işte bizler, kadınlar, e, sosyalistler olacak, devrimciler olacak. E, oradaki konumlanışımız da e, aslında depremin ilk gününden beri sürüyor e, ve sürmeye de devam edecek.
Peki son olarak da bu dayanışmaya ya da bu gidişe iki Mart'ta yola çıkışınıza kadınlar size nasıl iletişim kurabilirler?
Sosyal medya hesaplarımızda, yani Özgür Genç Kadın sosyal medya hesaplarımızda iletişim numaralarımız ve kayıt formumuz var. Bu kayıt formu üzerinden ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden yayınlanan numaralar üzerinden bizimle iletişime geçilebilir. iki Mart'ta gidip sekiz Mart'a kadar orada olacağız. Birçok etkinlik ve buluşma, kadınlarla birlikte vakit geçirme gibi çalışmalar yapacağız. Bununla birlikte aslında giderken ihtiyacımız olan birçok şey var. Hem ihtiyaç listemizi de yayınladık hesaplarımızdan, hem de oradaki sağlık kontrollerine katılabilecek psikologlar aynı zamanda ve sağlıkçılara da ihtiyacımız var. Kadınların desteğe ihtiyacı var. Orada dayanışmaya ihtiyacı var ve bunun ancak kadınlardan doğru gelişebileceğini biz biliyoruz. Kendi yani kendi dayanışmamızı kendimiz sağlayabiliriz. Bu yeni yaşamı inşa ederken de bizler kadınlar olarak bu yaşamın içerisinde ve yaşamın inşa edicileri olacağız deprem bölgelerinde. Konumlanışımız da tamamen böyle olacak. O yüzden tüm kadınları, tüm genç kadınları deprem bölgesindeki bu yeni yeni yaşamı inşa etme çalışmalarına ve aynı zamanda kadınlarla dayanışmayı büyütmeye çağırıyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum Berfin, yayınımıza katıldığın için. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Özgür Genç Kadın Merkezi Koordinasyon Üyesi Berfin Polat konuğumuzdu. sekiz Mart haftasını kadından kadına dayanışma haftası ilan ettiler ve iki Mart gecesi Antakya'ya doğru yola çıkacaklardı. Kadınlara da dayanışmayı büyütme çağrısı yaptı. Sosyal medya hesapları üzerinden, kontak formundan ya da diğer iletişim araçları üzerinden kendileriyle iletişim kurulabileceğini söyledi. Ve bir diğer gündemimize geçiyoruz. İnşa ettiği kayak pistlerinin çökmesiyle tanınan Sarıdağlar İnşaat, depremin ikinci günü enkaz kaldırma işlemine başladı.
Depremin ardından enkaz altında arama çalışmaları tamamlanmadan apar topar enkaz kaldırma işine başlanırken Maraş'taki enkaz kaldırma işinin yandaş bir firmaya verildiği ortaya çıktı. Maraş'ta iki yüz kamyonla enkaz kaldırma işine başlayan, kamyon sayısını bin iki yüze çıkarmayı hedefleyen şirketin Erzurum'da inşa ettiği kayak pistlerinin çökmesiyle gündeme gelen Sarıdağlar İnşaat olduğu öğrenildi. sekiz Şubat'ta kentte çalışmalara başlayan Sarıdağlar İnşaat'ın kent dışında iki döküm sahası oluşturduğu belirtildi. Sahalardan ilkinin yüzde yetmiş oranında hafriyat atıklarıyla dolduğu, kısa zamanda ikinci döküm sahasına geçileceği kaydedildi. Enkaz kaldırma işinin dört ay kadar sürebileceği ifade edildi. Yandaş şirket aynı zamanda adını kamu ihaleleri ve skandallarla duyuran bir şirket. Erzurum Palandöken'de inşa ettiği kayak pistlerinin iki defa yıkılmasıyla gündeme gelen, buna karşın Sağlık Bakanlığı'nın dört yüz yetmiş milyon T L'lik hastane yapım ihalesini alan şirketin sahibi Ahmet Sarıdağ'ın A K P ile yakın ilişkisi biliniyor.
Depremin en ağır faturasını ödeyen Nurdağ'ında yıkılan binaların müteahhiti A K P'li meclis üyesi Yunus Kaya'nın A K P'li Nurdağ Belediye Başkanı Ökkeş Kavak ile ortak yapılar yaptığını söyleyen ilçe halkı siyasi bağlantılara dikkat çekti.
Depremlerin en çok etkilediği kentlerden biri Antep'in Nurdağ ilçesi. Depremin ardından hemen hemen tüm binaların büyük zarar gördüğü Nurdağ'ında belediye binası Nurdağ Belediyesi Başkanlığı tabelası dışında enkaz yığınına dönüştü. A K P'li Nurdağ Belediye Başkanı Ökkeş Kavak'la ortak binalar yapan Nurdağ Belediyesi'nin A K P'li meclis üyesi müteahhit Yunus Kaya'nın mezarlığa dönüşen binalarında yaklaşık üç yüz kişi yaşamını yitirdi. Hakkında gözaltı kararı bulunan müteahhitler listesinde olmayan Yunus Kaya hakkında tepkiler sonrası yakalama kararı çıkarıldı. Kaya dün gece Mersin'de yurt dışına kaçmaya çalışırken gözaltına alındı. Müteahhitliğini A K P'li Yunus Kaya'nın yaptığı apartmanda oturan ve yaklaşık seksen yakınını kaybettiğini belirten Turan Şahin, yıkılan binaların iki bin on altı sonrasında inşa edildiğine dikkat çekti.
yirmi senelik, otuz senelik veya on senelik bir geçmişi yok bu binaların, Nurdağ'ın yerleşiminin. Daha önce tek katlıydı, iki katlıydı ama e, bu beş yıl, dört yıl içerisinde tamamen kentleşmeye gidildi. Yüksek yüksek katlar yapılmaya başlanıldı.
Turan Şahin, ilçedeki enkazın sorumlusunun tüm halk tarafından bilindiğine işaret etti.
Halkımız her şeyi çok iyi biliyor. Neyin nasıl olduğunu herkesin çok iyi biliyor. E, müteahhitlerin durumunu biliyor. Kimler arkasında olduğunu biliyor. Herkes biliyor da işte şu an kimse şey yapamıyor, konuşamıyor. Herkes kendi canının derdine düşmüş.
Depremzede Turan Şahin son olarak ilçede hayatın bitme noktasına geldiğini söyledi.
En azından benim kendi akrabamda yetmiş seksen kişi vefat etti. Burası artık bir moloz yığını, başka bir şey değil. Burada hayat bitmiştir artık.
Mecliste basın toplantısı düzenleyen H D P İzmir Milletvekili Murat Çepni, burada bir doğal afet yok, bir doğa olayını felakete çeviren iktidar var diyerek mutlaka hesap soracaklarını belirtti.
Korkmakta haklısın. Ama şunu bil. Bu sefer bu acıyı fırsata çeviremeyeceksin.
H D P İzmir Milletvekili Murat Çepni bugün mecliste basın toplantısı düzenledi. Deprem bölgesinde yaşanan gelişmeleri değerlendirdi. Faşist şef Erdoğan'ın talan rant düzeninin geleceği için panik yaşadığını belirten Murat Çepni şunları söyledi.
Bu sefer, bu sefer buradan kendine rant elde edemeyeceksin. Bunun da sorumlusunun sen olduğunu hep hepimiz bildiğimiz için bunun hesabını vermekten asla ve asla kurtulamayacaksın.
H D P Milletvekili Çepni, Erdoğan'ın devlet nerede diyenlere parmak sallamasına tepki gösterdi.
Tüm depremzedelerin tek feryadı devlet neredeydi? Bu öyle bir yorum değil Tayyip Erdoğan. Bu bir analiz değil. Bu somut bir gerçek.
Yardımların engellenmesine ve iktidarın deprem gerçekliğini dile getirenleri tutuklamasına tepki gösteren Çepni sözlerini şöyle sürdürdü.
Ve depremzedelerle dayanışma çalışmalarında başından beri bulunan Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu S G D F üyesi Umut Polat Antep'te A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'a hakaretten tutuklandı.
H D P Milletvekili Murat Çepni son olarak burada bir doğal afet yok, bir doğa olayını felakete çeviren iktidar var, sermaye devleti var diyerek mutlaka hesap soracaklarını belirtti.
on dokuzuncu güne giriyoruz. Hala tek bir istifa etmemiş ama halka parmak sallayanlardan mutlaka ama mutlaka hesap soracağız.
Eskişehir'de eylem yapan gençlik örgütleri depremzedeler için yurtlar çözüm değil, uzaktan eğitim istemiyoruz, üniversitelerden vazgeçmiyoruz dedi.
Gençlik örgütleri Eskişehir'de Kanatlı A V M önünde uzaktan eğitim istemiyoruz, üniversitelerden vazgeçmiyoruz şiarıyla eylem yaptı. Öğrenciler adına açıklamayı okuyan Müslüm Koyun, üniversite öğrencileri olarak yaşanan deprem sonrası binaların yerle bir olmasının, binlerce insanın enkazın altında kalmasının, insanların soğuktan donarak ölmesinin doğal bir afet sonucu olmadığını biliyoruz dedi. Açıklamada şunları belirtti.
Depremin haberini alır almaz oraya koşan devrimciler, yurtseverler, sosyalistler, öğrenciler, gönüllüler oldu. Kendi ellerimizle uzandık kendi yaralarımızı sarmak için. Bölgeye giderek koordinasyon merkezleri, kriz merkezleri kurduk.
Bulundukları her alanı dayanışma alanlarına çevirdiklerini belirten Koyun, iktidarınsa saraylarının ve sermayenin çıkarlarını gözettiğini ifade etti.
Devlet ise elinde var olan imkanları kullanmayarak on binlerin katline doğrudan sebep oldu. Yıllardır halkın cebinden deprem vergisi diyerek işçi, emekçilerin emeğine göz dikenler halktan aldığı milyarlarca lira vergiyi sermayenin çıkarlarını gözeterek saraylarının kolonlarını güçlendirmeye harcamıştır.
Müslüm Koyun, iktidarın depremzedeleri yurtlara yerleştirmesi hem depremzedelerin barınma ihtiyacını çözmeyerek ötelemiş hem de üniversiteli gençliğin eğitim hakkını gasp etmiştir diye konuştu. Koyun, üniversitelerimizde eğitimimizden vazgeçmeyeceğiz diye konuştu.
Sırada günün diğer gelişmeleri var.
Depremin ardından ilan edilen OHAL kapsamında yapılaşmaya ilişkin Cumhurbaşkanı kararnamesi resmi gazetede yayınlandı. Buna göre geçici ve kalıcı yerleşim alanları için gerektiğinde mera ve ormanlık alanlarda yapılaşmanın önü açıldı. Ayrıca kamulaştırma işlemleri Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı veya TOKİ tarafından yürütülecek. İzmir Barosu depremin ardından mültecilere yönelik artan ayrımcı politikalara tepki gösterdi. Göç İdaresi Genel Başkanlığı'nın deprem bölgelerinde kayıtlı göçmenlere tanıdığı başka şehirlere gitme olanağını önce doksan sonra altmış günle sınırlandırdığını hatırlattı. Deprem bölgelerindeki yaşam koşullarının çetinliği, özellikle bazı şehirlerde şimdi ve yakın gelecekte yaşam koşullarının düzelmeyeceği düşünüldüğünde mülteci ve göçmenlerin bu şehirlerde yaşamaya devam etmesi yahut bu şehirlerden ayrılanların iki ay gibi kısa bir süre sonra bu şehirlere dönmesi açık suretle beklenemez dedi. Yardım çalışmaları sırasında da ayrımcı politikalara son verilmesini istedi. Diyarbakır'da Diyar Galeriya sitesinde mahsur kalan hayvanlar için verilen mücadele sonuç verdi. on üç kedi kurtarıldı. Binadan son olarak kurtarılan Zeno adlı kedi de veterinerde tedavi altına alındıktan sonra sahibine teslim edilecek. Maraş depreminin ardından hapishanelerdeki baskılar artırıldı. İnsan Hakları Derneği Merkezi Hapishane Komisyonu üyesi Avukat Ercan Yılmaz, Elazığ hapishanesinde hücre kapılarındaki kilit sayısının birden üçe çıkarıldığını söyledi. Deprem sırasında bu durumun tutuklu ve hükümlülerin yaşamını riske attığına dikkat çekti. Oysa mapushanelerde de acil toplanma alanları olması gerekiyor dedi. Urfa Adliyesi önündeki adalet nöbetini yedi yüz dördüncü gününde devam ettiren Şenyaşar ailesi, katliamdan yaralı kurtularak tutuklanan Fadıl Şenyaşar'ın serbest bırakılması ve tüm faillerin hesap vermesi çağrısı yaptı.
Bültenimize son olarak da Rojava'dan gelişmeler geliyor ekranlarınıza.
Halep'in Şeyh Maksut Mahallesi'nin kuzeyindeki Şigeyf bölgesinde bir araçta patlama meydana geldi. Patlama nedeniyle Ekonomi Komitesi'nin bir üyesi yaşamını yitirdi, iki kişi yaralandı. Saldırının MİT tarafından gerçekleştirildiği tahmin ediliyor. Şam hükümetinin Afrin ve Şehba kantonlarına yönelik ambargosu nedeniyle halk yaklaşık beş aydır mutfak tüpüne ulaşamıyor. Gaz Depoları Müdürlüğü'ne göre yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi ikiden bu yana kantonlara tüp geçişine izin verilmiyor. Kantonlarda aylık yirmi beş bin mutfak tüpüne ihtiyaç duyulduğunu söyleyen yetkililer, Şam hükümetinin daha önce de sadece iki ayda bir yedi bin tüpün geçişine izin verdiğine dikkat çekti. Depremin ardından binlerce kişinin yerleştiği kantonda halk yemeklerini ateşte pişirmek zorunda kalıyor. Birçok kişi ateş yakmak için plastikler kullanıyor. Türk devleti ve çetelerin işgali altındaki Afrin'de tutuklanan kişilerin Türkiye'ye gönderildiği ortaya çıktı. Marat hapishanesinde tutulan yirmi beş Kürt, Cinderese'de bulunan Hemem sınır kapısından Türkiye'ye gönderildi.
Böylece haberlerimizin sonuna geldik ancak yayınımız burada bitmeyecek. Saat başında Özgür Rojava ekranlarınızda olacak. Rojava Film Komünü'nden Nadia Derveş ve Can Şereş ile Rojava devriminde kültür sanat çalışmaları ve kadınların katılımları ile ilgili Kobani, üzerine, Kobani filmini konuşuyor olacağız. E, haftaya yeniden Özgür Haberler Türkiye ve Kürdistan saatiyle saat yirmide, Roj-, e, Avrupa saatiyle saat on sekizde ekranlarınızda olacak. İyi akşamlar.